Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım Ağustos ayı Koç burçları için hangi enerjilerle geliyor? Aklınızdan geçen soruları düşünün. Ben de şöyle kartlarımı açıyorum ve hazırsak hadi bakalım başlayalım sevgili koçlar. Kılıç Yedilisi, Kupa Kraliçesi. Şimdi burada geçmişe dönük bazı konular var sevgili Koç burçları. Hemen Ağustos ayının ilk iki haftasında gündeme gelebilir diyor bu konular. Bunlar yarım kalmış konuşmalar, özellikle duygularınızla ilgili. Belki birine karşı hissettikleriniz, belki hani başlamış olan ama devamı gelmemiş olan bir ilişki olabilir. Yarım kaldı bir şeyler diyor. Ağustos ayında kaldığı yerden devam edecek diyor hemen ilk iki haftasında. Kupa ikilisi ve asılan adam kartları burada uzun süre bekledikten sonra gelen bir buluşmaya işaret ediyor. Ee, belki de hani o kişiyle bir süre yarım kaldınız, görüştünüz ama bir sonuç olmadı. Uzun süre bekledikten sonra da bir yüz yüze görüşme için Ağustos ayının ilk iki haftasında bir araya gelebilirsiniz. Bunu başka bir açıdan okursam, eğer işle ilgili bir planınız varsa, e, belki Temmuz ayında görüşmeleri yaptınız. Hemen Ağustos'un ilk iki haftasında da onaylanma süreciniz söz konusu olabilir gözüküyor. Ki devam edelim bakalım. Çok güzel sevgili Koç burcu aşk ve evlilik mesajını veriyor burada. Eğer e, şu anda evlilik istiyorsanız e, ya da hayatınızdaki kişiyle böyle bir gündeminiz varsa e, Ağustos ayında bu gündem biraz daha yükselebilir. Hani seneye evlenelim bu zamanlarda gibi. Veya evlilik konusunu biraz daha ön plana çekebilirsiniz. Ya da sonraya ertelediğiniz bir evlilik planınız varsa. Hani biz şimdilik işte birlikteliğimizi devam ettirelim ama ileride evlilikte olabilir dediğiniz birisi varsa belki de bunu birazcık öne çekme durumunuz söz konusu olabilir. Devam edelim bakalım. Şimdi burada e, kiminle enerjim tutuyorsa yorumlara yazalım. Kalbi kırılmış birisi var. Uzun zamandır içine atmış, bir şeyler yaşanmış ve kalbi kırılmış bu arkadaşımın. Hayatında bazı değişiklikler olmuş ve duygusu olarak da e, sanki böyle hayata küsmüşlük hissediyor. Kim acaba bu? Güzellerim, yoruma yazın. E diyorsun ki hani ben bunları yaşadım, hayatımda alt üst oldu, ben bunları hak etmedim ve sanki kendimi e, içe kapattım. Duygularımı içe kapattım. Yani böyle aşka küsmüş gibisin. Enerjin yok gibi. Bir şey istemiyorum hayattan diyorsun ama bir taraftan içinden kalbinden bir ses de hani olacak mı acaba doğru kişi de diyor. Böyle bir e, arkadaşım var. Peki ne söyleyecek onunla ilgili kartlar? Para dokuzlusu diyor ki e, sen yaşadığın şeylerde artıyı da eksiği de görmüşsün. Siyahı da beyazı da artık biliyorsun. Hayal aleminden çıkmışsın ve para dokuzlusu bundan sonra ilişkilerin olacak ama ayaklarını yere daha sağlam basacaksın diyor. Belki hani o kadar geçmişteki kadar hayal aleminde olmayacağını, daha böyle e, ne istediğini bilerek ilerleyeceğini söylüyor. Devam edelim bakalım. Burada birisi var, iletişim başlıyor. Bu kişi seni uzaktan takip ediyor. Bir şekilde senin hakkında bilgi almaya çalışıyor. İletişim kurmaya çalışıyor. Hatta sen e, diyorsun ki hani beni düşünüyor mu acaba? Benden hoşlanıyor mu? Ee, bu kişi seni düşünmeyi bırak, e, senin hakkında senin düşündüğünden daha fazla şey biliyor. Çok araştırıyor seni. Böyle birisi. E, hatta senin etrafındaki bazı insanları da tanımaya çalışıyor olabilir. Onlarla aranda bir şeyler var mı? Hani eski sevgilin mi? Yeni birlikte olduğun kişi mi? Bunları da bu kişi çok fazla düşünüyor olabilir. Biraz kıskanç bir yapısı var. Uzaktan seni izlediğini söylüyor sevgili Koç burcu. Burada çok güzel bir başlangıç var. Yeni bir başlangıç. Ee, seni heveslendiren, mutlu eden bir başlangıç, bir sorumlulukla birlikte gelecek diyor. Ee, bu sorumluluk belki yeni bir eğitim hayatın başlayacak ee, ya da yeni bir işe başlayacaksın. Hem hayatının yeni bir dönemi, bir kapı sana açılıyor bir sorumlulukla birlikte. Hem de senin daha mutlu olacağın bir süreç başlıyor. Kendini daha iyi hissedeceğin bir e, dönem başlıyor. Belki bulunduğun ortam da değişebilir. Yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar bundan sonra çevrende aktif olabilir. Ee, burada bir parayla ilgili konu var. Ee, bir birikim var Koç burcu. Belki bir birikim yapmak istiyorsun. Parasal konuda. O birikimi de yapmışsın zaten ama e, sanki şimdi bir şey alman gerekiyor. Hani bir para biriktirmişsin, bir şey alacaksın gibi düşünelim. Ee, burada senin önünün çok açık olduğunu söylüyor. O şeyi alacağını ama belki Ağustos ayında değil de daha ilerleyen zamanlarda. Hani paran kenarda, belki orada durmaya devam edecek. Ee, ya böyle tam aradığın gibi bir şey karşına çıkmıyor. İşte evdir, arabadır, başka bir şeydir. Ee, ya da hani biraz daha dursun bakalım diyeceğim bir süreç. Bir şeyi almakta acele etmeyeceğini söylüyor kartın mesajı.
Burada çok duygusal bir konuşma var. Ee, hatta bu kişi senin duygusal olmadığını düşündüğün bir kişi. Hani diyorsun ki tamam işte konuşuyor, ediyor ama hiç duygusallık yok, hiç romantik değil. Hatta o kadar çok iletişim kurmamıza rağmen beni seviyor mu? Onun bile farkında değilim. Yani gerçekten bana karşı hisleri nedir? Onu bile bilmiyorum dediğim bir kişi. Ee, bu kişinin sana karşı duyguları var ama bir şeyleri biraz şakaya vuruyor. Yani biraz hani e, çocuk gibi davranıyor diyebilirim. Ee, senin de böyle gördüğünün çok farkında değil. Ee, hani sen çünkü şey yapıyorsun artık, yani gerçekten bir şey var mı yok mu, niye soğuk davranıyor? Hatta e, sana öyle davranıyor, sen kendini bazen geri çekiyorsun herhalde olmayacak diye, sonra o kişi endişeleniyor. Acaba hani benden vaz mı geçiyorsun diye. Biraz özgüven düşüklüğü olabilir karşındaki kişide. Ee, onunla tekrardan bir iletişimim var bu hafta. Yine böyle hareketli, heyecanlı ama o tam beklediğim mesajları, cevapları bir şekilde sana vermiyor gibi görünüyor. Peki, devam edelim bakalım. Şeytan para üçlüsü. Evet sevgili koçlar, şimdi şöyle diyebilirim. Ağustos ayında aşk hayatınız çok hareketli. Parasal konularda bir takım e, anlaşmalar olabilir. E, ilk iki haftası özellikle e, Ağustos ayının anlaşma ve uzlaşma haftası gibi görünüyor. Bu aşkla veya işle ilgili olabilir. Belki yeni bir ilişkiye başlamak veya aşk hayatınızdaki kişiyle barışmak, bir araya gelmek için güzel bir zaman dilimi olacak. Şimdi aklınızdan, kalbinizden bir soru geçirmenizi istiyorum. En çok merak ettiğiniz, en çok cevap almak istediğiniz Ağustos ayına dair o soruyu aklınızdan geçirin. Neyi merak ediyorsunuz? Şimdi sizin için kart çekeceğim. Ama tabii ki buraya kadar geldiyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan öncelikle kanalımıza abone olun. Çünkü benim güzel enerjilerim kanalımızın aboneleri için. Evet sevgili koçlar, şimdi sorunuzu sordunuz ve sizin için bir kart çekiyorum. Kupa Prensi beklediğinize değecek güzel, e, harika bir adım ve güzel, mutlu edici bir gelişmeye işaret ediyor kartın mesajı. Böyle gördüm. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.